Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şekline hayran kalacağınız harika bir poğaça hazırlıyoruz. Sizleri fazla bekletmeden tarifin yapılışına geçiyorum. Lütfen tarifimi beğendiyseniz videomu kaydetmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şeklini bir tane çöp şişle vereceğimiz oldukça pratik ve yumuşacık olan bu poğaçayı sizlere kesinlikle tavsiye ederim. İlk olarak poğaçamızın hamurunu hazırlıyoruz arkadaşlar. Yoğurma kabının içerisine bir paket kuru mayamı alıyorum. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Ardından bir yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık suyumu alarak karıştırıyorum. Maya erisin. Buraya kadar izlediyseniz lütfen tarifimi beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın. Mayamı iyice karıştırıyorum ve eritiyorum arkadaşlar. Daha sonra bir tane yumurta akını ekliyorum. Sarısını üzerine sürmek için ayırdık. Bir su bardağı da sıvı yağ. Tekrar karıştırıyorum ve unumu yavaş yavaş ilave etmeye başlıyorum. Ben bu tarif için toplamda altı su bardağı yakın un kullandım. Unun kalitesine göre miktar değişebilir arkadaşlar. Kontrol ekleyin. Biraz un ilave ettikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekleyerek karıştırmaya başlıyorum. Hamur ağırlaşana kadar spatula karıştırıyorum ve daha sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Sizlere hamurun kıvamını göstereceğim. Şekline hayran kalacağınız harika bir poğaça oluyor. Mutlaka sizler deneyin ve arkadaşlarınıza denettirin. Artık hamurumu elimle yoğurarak yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Sizlere hamurun kıvamını da göstereceğim. Çok sert bir hamur olmayacak arkadaşlar. Çok da cıvık bir hamur olmayacak. Ve hamurun kıvamı bu şekilde. Üzerini kapatıyorum ve oda ısısında kırk beş dakika kadar dinlendiriyorum. Basit ve evde olan malzemelerle bu poğaçayı kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Hamurum mayalandı arkadaşlar. Üzerindeki streçi kaldırarak havasını alıyorum. Herkesin kolay bir şekilde yapacağı tariflerden bir tanesi. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Hamurumu masamın üzerine alarak toparlıyorum. İstediğiniz büyüklükte beze haline getirebilirsiniz. Ben mandalina büyüklüğünde parçaları bölerek o şekilde beze haline getiriyorum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz sizler de. Bu hamurla istediğiniz şekilde poğaçalar hazırlayabilirsiniz. Tarif hakkında lütfen aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Parçalara bölmüş olduğum hamurları tekrar toparlayarak hepsini aynı şekilde tamamlıyorum. Şekil vermesi daha kolay oluyor arkadaşlar.
Daha sonra masamın üzerine çok az un serpiştirerek elimle tatlı tabağı büyüklüğünde genişletiyorum. İsterseniz merdane de kullanabilirsiniz. Bu şekilde daha pratiğime geldiği için ben bu şekilde tercih ediyorum. Daha sonra bir tane rulet veya bıçak yardımıyla dört eşit parçaya bölüyorum. Ufak bir boşluk kalacak şekilde hamur parçalarını üstte videoda görmüş olduğunuz gibi yerleştiriyorum. Bir tane çöp şiş yardımıyla tam olarak ortasından bastırarak iki kenarını tekrar birleştiriyoruz. Yapımı çok basit ve görüntüsü harika oluyor. İki ucunu bu şekilde birleştirerek lale görünümüne getiriyoruz poğaçamızı. İç harcı kullanmanıza gerek yok. Sade bir poğaça oluyor ve görüntümüz bu şekilde. Diğer kalan hamurları da aynı şekilde tamamlıyorum. Mutlaka biraz un serpiştirin arkadaşlar. Pamuk uçlarımla hamuru genişletebildiğim kadar genişletiyorum. Ve sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde üst üste hafif boşluk olacak şekilde katları yerleştiriyoruz. Basit, çok lezzetli, yumuşacık bir poğaça oluyor. Mutlaka sizler deneyin ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Yağlamış olduğum fırın tepsisine poğaçalarımı yerleştiriyorum. Ve üzerine bir tane mutfak örtüsü örterek beş on dakika tepsi mayasında dinlendiriyorum. Lütfen buraya kadar izlediyseniz küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutmayın. Ayırmış olduğum yumurta sarısını her tarafına gel şekilde poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Ve daha önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırının birinci rafında üzeri kızana kadar poğaçalarımızı pişirmeye göndereceğiz. Tabi isterseniz üzerine soğan veya çörek otu da serpiştirebilirsiniz. Şimdiden rengi harika gözüküyor arkadaşlar ve poğaçalarımızı fırına gönderiyoruz. Fırından çıktıktan sonra tekrar üzerine örtü örterek beş dakika kadar daha dinlendiriyorum ve daha yumuşak olmasını sağlıyorum. Yumuşacık, üzeri ve altı çok güzel kızaran harika bir poğaça oldu. Mutlaka sizler denemelisiniz. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.